Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Hande Erçel'in bugün makyaj masasından yepyeni bir fotoğrafı geldi. Herkes tabii ki sevilen oyuncumuzu çok özledi. Uzun bir süredir hiçbir paylaşım yapmayan Hande Erçel bu görüntüsüyle hayranlarını bir hayli sevindirdi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hande Erçel ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.